Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte pyautogui kütüphanesini inceleyeceğiz. Bu kütüphanenin önce bir ne işe yaradığını isterseniz öğrenelim. Bu eğlenceli bir modül. Bilgisayarda OS dediğimiz, OS demeyelim ya da ya bilgisayarda mouse hareketleri, bilgisayar bilgileri, sonrasında işte tuş tıklatma, kombinasyonlar yapma gibi şeyler yapabileceğiniz çok eğlenceli bir kütüphane. Çok rahat kullanabileceğiniz, çok işinize yarayacak. Spam programında kullandığımız bir kütüphane. Kütüphane şu, öncelikle şöyle bir gösterelim. pyautogui kütüphanesi. Tabi burada hiçbir şey bulunamadı der. Önce ben bir bunu indireceğim. Bunun için pip diyorum. Install pyautogui diyerek bu kütüphaneyi indiriyorum. İndirildi başarılı bir şekilde. Silmek isterseniz pip uninstall pyautogui diyerek silebilirsiniz. Şimdi bu kütüphaneye bakalım önce bir. Python çalıştırıyorum. Burada bir bakacağız önce özelliklerine. Önce bunu bir import etmemiz lazım. Pyautogui diyerek import ediyorum. Gördüğünüz gibi import ettik. Şimdi ilk özelliklerinden biri position özelliği. Pyautogui nokta position diyorum. Bu bize neyi verecektir? Bilgisayarınızda mouse için mouse'un o anda bulunduğu durumu bize gösterecektir. Nerede olduğunu. Mesela şu an mouse burada. Bu mouse'un X ve Y ekseninde nerede olduğunu, koordinatlarını söyleyecek. Bakın şu anda X ekseninde 1035'te, Y'de 241'de. Bu ne işimize yarar? Ben kullanacağım yer olduğunu düşünmüyorum. Belki ilerideki yazılımlarda kullanılabilir. İkinci özelliklerimizden birisi pyautogui.size. Bu işimize yarayabilir. Size. Bu ne yapıyor? Ekran çözünürlüğünü söylüyor size. Enter'a bastığımızda size'da genişliğin 1600, yüksekliğin ise 900 olduğunu söyledi bana. Başka neye bakabiliriz? Onu düşünelim. Press fonksiyonuna bakalım. Pyautogui.press dediğimizde burada dedik ki bas. Neye basacaksınız? Burada tırnak içinde yazacaksınız. Enter'a bas. J tuşuna bas mesela. A'ya bas, B'ye bas. İşte ne bileyim CTRL'ye bas, CTRL. Veya işte Shift'e bas. Neye basmak istiyorsanız ESC. Burada basılacak şeyi buraya yazacaksınız. Mesela ne diyelim? Enter diyelim. Bakın Enter'a bastı bir kere. Sonrasında diğer bir fonksiyonumuz da write fonksiyonu. Pyautogui.write diyorum. Bu da parantez içerisinde yazdığınız şeyi yazmanızı sağlar. Mesela ne olsun? Deneme. Deneme 1 2 3 mesela. Gördüğünüz gibi deneme 1 2 3 yazdı klavyede. Spam programında kullandığımız şey write ve press fonksiyonlarıydı.
Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben programı durduracağım burada. Mesela Python dediniz. Burada import pyautogui diyorsunuz ya. Mesela siz atıyorum pyautogui kütüphanesinden sadece press kullanacaksınız. Press ile write'ı kullanacaksınız mesela. Ne yapın? Niye tüm pyautogui şu şekilde import edelim ki? Yani tüm dosyaları niye çağıralım buraya? Ne gerek var? Boş yer kaplamasın. Onun yerine from diyorum. Pyautogui import ne diyorum mesela? Diğer şeyimizi yaptığımız write ve press. Bunları import ediyorum mesela. Gördüğünüz gibi import edildi. Ne yapıyorum artık? Pyautogui nokta write demek yerine direkt write diyorum. Mesela deneme. Gördüğünüz gibi deneme yazdı. Press diyorum. Enter. Enter'a bastım. Gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Başka ne var? Click fonksiyonu var. Mesela import pyautogui pyautogui nokta click button eşittir. Buradan altını söyleyeceğim sizlere. Right clicks eşittir 3 diyelim mesela. Interval değeri de interval gibi yapalım. Ya da interval girelim. Şimdi bakın şuradan Opera'yı açalım. Translate'e girelim. Şunu kapatalım. Interval ne demek olduğuna bir bakalım istiyorsanız. Bakın aralık. Interval'da bir değer vermemiz lazım bizim. Değer belirtmemiz lazım. Interval değeri de 0.50 belirtelim mesela. 0.50 aralığında 0.50 saniyede diyelim. Sağ butona 3 kez tıklayacak. Right click'e. Tabi bunu yaptım. Bakın. Tıkladı gördüğünüz gibi. Şöyle yapabiliriz. Pyautogui nokta click buton right. Sağ tık yapacaktı ama biz şöyle yapalım. Bir import time diyelim. Bunu bilmenize gerek yok. Bekletme yapacağım ben. 2 saniye mesela. 2 saniye bekliyor. Ne yapalım? Def diyelim. Function time nokta sleep 2 saniye beklesin ama bu elde yazamayız ki. Def function time nokta sleep 2 saniye pyautogui nokta click buton right. 2 saniye bekledi. Geç kal. Ha, fonksiyonu çağırmadık. Function diyelim. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi 2 saniye bekleyip sağ tık yaptı. Bunun gibi şeyler yapabiliriz. Şöyle clear fonksiyonu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yokmuş. Exit diyelim o zaman.
Bu modülleri mesela şurada kullanalım dosya halinde. XS ya da PY GUI diyelim. PY GUI 1. PY. Hemen buradan bir IDE ile veyahut editörle açalım. Ben Sublime Text editörle açacağım. Editörle açtım. Import pyautogui diyorum. Veyahut dediğim gibi from diyerek yapabilirsiniz. Biz şu anda genel olarak bakıyoruz. Import pyautogui. Py AutoGUI'nin fonksiyonları öğrendik. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Pyautogui nokta right click diyebilirsiniz. İşte x eşittir 1393'e, y eşittir 578'e mesela. Bu kombinasyona right click yapacak. O kombinasyon neresiymiş bakalım, öğrenmiş oluruz hem. Hemen komut satırını çalıştıralım. Masa üstüne geçiyorum. Ve Python deyip bu programı çalıştırıyorum. Şurasıymış gördüğünüz gibi. Buraya sağ tık yaptı. Bak mouse oraya gitti. Bir daha çalıştırayım. Mouse'u buraya aldım. Çalıştırdım. Mouse oraya gitti gördüğünüz gibi. Bir de left click vardır. Double click var pardon. Left click değil. Double click var. Double click diyelim mesela. Pozisyon aynıydı. Gördüğünüz gibi oraya iki tık yaptı. Şöyle şöyle yaptı. Bakın iki tık yapınca böyle oluyor. Başka nasıl bir fonksiyona bakalım? Şu anlık bu kadar fonksiyonlardan scroll fonksiyonuna bakabiliriz. Py auto GUI nokta scroll mesela 10. Bu bir değer. Bakın aşağı scroll yapıyor. Yani şu şekilde bir daha bakacak olursak. Şunu yapalım. Önce bir şunu silelim. Bir daha çalışacağım. Mesela şuraya gelelim. İşte şurada mesela çalıştıralım. Yani scroll yaptı. 10 kadar mesela ben şuradan 10 yerine 100 girersem veya 1000 girersem, bir daha başlatıyorum. Scroll 1000 değeri verilemez. Doğru. 100 verelim. Ya scroll tuşuyla benim bildiğim, bunu tam olarak hatırlamıyor olabilirim. Burada bırakalım bu scroll'u ya. Başka bir şey deneyelim. Ne deneyebiliriz mesela? Press'i de söyledik. Bu kadar diyelim ya. Aynen. Daha bir sürü fonksiyonu var tabii. Bunun kendi direkt sitesinden bakabiliyorsunuz. Sitesinde ismi neydi? Direkt şuradan bakabiliriz ya. İnternete giriyorum. Pyautogui yazıyorum. Burada direkt kendisinin sitesi çıkıyor. Bak ben zamanında girmiştim buraya. Burada size kodlarını ve yanında ne işe yaradığını yorum satırı içerisinde söylüyor. Benim temel olarak göstereceğim önemli fonksiyonlar bunlar da.
Bu kadar bu videoluk. Bir sorunuz olursa aşağıda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.